Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Ay burcu, Güneş burcu Boğa olanlar. on beş yirmi bir Nisan haftası bakalım siz sevgili boğaları neler beklemekte. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, sekiz Nisan'da biliyorsunuz Koç burcunda on ikinci evinizde bir güneş tutulması gerçekleşmişti. Bu tutulmanın etkilerini yoğun bir şekilde hissedeceğimiz bir haftaya giriş yaptık. Aynı zamanda da bu hafta hepimiz için önemli, sizler için iki kat daha önemli. E, niye derseniz burcunuzda on dokuz Nisan'da Güneş Koç burcundan çıkıp burcunuza birinci evinize giriyor. Sahneler sizin kendinizi göstereceğiniz, daha iyi ifade edeceğiniz, sorgulayacağınız, e, karmalarınızı yaşadınız, bilinçaltınızda yatan tüm korkuları ve endişelerle yüzleştiniz. Bir şifa enerjisinin yoğun olduğu bir dönem. E, birinci evde güneşin olması, güneş girdiği alanı aydınlatır zaten. Yepyeni bir dönemin adımlarına doğru gidiyorsunuz. Ee, çok güzel de destekler alacaksınız sosyal çevrenizde. Ee, toplum içerisinde görünürlük artacak. Fikirleriniz, düşünceleriniz, e, duruşunuz, yapınız, her şeyle kendinizi göstereceğiniz bir süreç içerisine giriyorsunuz. Arka planda durmaktan çıkıp artık elemelerinizi yaptınız. Bazı gerçeklerle karşı karşıya geldiniz. Bunu kabul edenlere yaşadıklarınızı kabule geçtiğimiz sürece yaşadıklarımızı zaten büyük ödüller var. Cesaretleneceğiniz, e, mücadele edeceğiniz bir dönem ve yepyeni bir dönem, yeniliklere doğru gideceğimiz bir dönem. Aynı zamanda haftanın başında Merkür ve Şiron kavuşumu var. on ikinci evinizde gerçekleşiyor Merkür ve Şiron kavuşumu. on ikinci evinizde olması gizli saklı ne varsa her şey açığa çıktı. Takıntılar, bağımlılık yaptığımız, e, paniklik yaptığımız konular, endişeler ve kaygılardan e, artık e, boş yere bazı konularda endişe ettiğimizi, boşuna takıntı oluşturduğumuzu e, göreceğimiz, farkına varacağımız bir zaman diliminden geçiyoruz. E, artık neye uyanıyoruz? Boş yere kendimizde, bilinçaltımızda, hani kendimize bile itiraf edemediğimiz e, bazı korkular, endişeler vardır ya, burada bize engel oluşturan konuları artık e, elimizle kaktırıp silkelendiğiniz bir dönem. E, bunun yanında sağlıkla ilgili şifa enerjileri de yoğun. Tabii ki e, tedavi yöntemleri, alternatif tıp yöntemleri, sağlığına, beslenmesine dikkat edenlere. E, şimdi birazdan ona da değineceğim. Niye böyle dediğimi, e, dediğimin açıklamasını yapacağım. E, aynı zamanda yine haftanın başında e, Venüs'le Kuzey Ay düğümü kavuşuyor.
E, adeta Merkür, Venüs, Şiron, Kuzey Ay düğümü kavuşumları gitmeniz gereken yolda size engel oluşturan konuları da artık çözümleme, bazen kendimizi inzivaya çekmek iyidir, e, düşünmek iyidir, e, daha sağlıklı kararlara doğru gideriz. Göremediklerinizi, fark edemediklerinizi fark edip e, sosyal ortamınızda olsun, iş alanınızda olsun, eğitimlerde olsun birçok yenilenmeler var. Kimileriniz de yer değişimlerine gideceksiniz. Kiminiz işinizi büyüteceksiniz. Kiminiz daha önce hiç yapmadığınız işlere yönelip de burada büyük cesaretler göstereceksiniz. Ee, aynı zamanda on dokuz Nisan'da Güneş dediğim gibi sizin burcunuza giriyor. Daha çok görünür, daha çok e, kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz düşüncelerinizle, bilgeliliğinizle, e, uzun zamandır düşündüğünüz bir projenin birdenbire ani gelişmesi e, büyük kapıların açılmasına sebebiyet verebilir. E, yirmi bir Nisan'daki Jüpiter ve Uranüs'ün on dört yıl sonraki kavuşumu e, en son iki bin onda, e, bir de bin dokuz yüz kırk birde bir kavuşum olmuştu Mayıs ayında. Bu kavuşum e, size ortaklık, eş partner, e, aynı zamanda e, yurt dışı konuları, eğitimler, danışmanlıklar, mahkemelik konular, geçmişten gelen konularınızı bitirip e, yepyeni bir dönem içerisine gidip yeni işbirlikleri veya evliliklere yönelebilirsiniz. Kadersel tanışmalar gündeme gelebilir. E, mülki konular, arazilerle ilgilenen arkadaşlarımız yatırım konuları, arsa, üretim gibi alanlarda büyük başarılar da göstereceksiniz. Aynı zamanda bu ara yememize, içmemize dikkat edeceğiz. Jüpiter biliyorsunuz süzgeç, e, büyüteç görevi gösterir. Girdiği alanı genişletir. E, bu hafta güzel bir hafta olacak ve bu haftanın e, etkileri hayatınızda büyük deprem yaratıcı etkiler gösterecek. Tabii ki yeniliğe açık olanlara e, yatırımlar, parasal konular, genişleme, büyümek, bilinçaltımız, kendimizi genişletme, kendimizi e, genişletmek, fikirlerimizi, düşüncelerimizi ortaya sunmak, bilgelik kazanmak, yeni bir şeyler öğrenmek, bu size yepyeni bir dönemi getiriyor. Ee, yani sıfırdan yeni bir başlangıç, bir on dört yılımızı etkileyecek. Umarım hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olur. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.